İyi günler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Kıyamazsan başucane, sakın girme meydane. Bu meydanda nice başlar kesilir de soran olmaz. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz efendim. Bomba gibi bir program sizleri bekliyor.
Furkan Dede yine dünkü gibi inanılmaz bir açılışla programa başladın kardeşim. Seni tebrik ediyorum. Survivor Ekstra yine bomba gibi geliyor.
Survivor'da kimlerin başı gidiyor Murat Özarı? Bunların hepsini konuşacağız.
Evet.
Ama önce inanılmaz bir oyun gerçekleşti dün gece. T V sekiz ekranlarında. Hatırlayalım mı? Sevgili yönetmenimiz Yaşar Adı'dan rica ederim, bakalım dünkü oyunu kısaca hatırlıyoruz. Kıran kırana geçen bir mücadeleydi. Ben özellikle Furkan Kızılay'ı tebrik etmek istiyorum. Seda Aktuğ ile birlikte yarıştığı oyunda inanılmaz geriden geldi. Yani on dört saniye diyor arkadaşları, saymışlar. Ayakta alkışlıyorum evet. Sevgili adaşım Furkan Kızılay'ı. Buyursunlar.
Evet, o zaman sen Furkan Kızılay dedin. Ben de o zaman onunla başlayayım. Sevgili Furkan Dede, senin adaşın gerçekten bir tazı gibiydi. Yani nasıl gitti, nasıl geldi, ne oldu, ne etti kimse anlayamadı. Gerçekten inanılmaz bir sprint, inanılmaz bir çıkış. Adeta bir sükût füzesi edasında gitti ve işi bitirdi. Helal olsun Furkan Kızılay kardeşime. Fakat benim için tabii ki Furkan Kızılay'ın o sürati, o action'ı tabii ki damga vurdu. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bir oyunluk saltanat sona erdi. Kimindi bu bir oyunluk saltanat? Kırmızıların. Yani bir oyunluk bir saltanat, fakat direksiyonu tekrar maviler ele geçirdiler. Acun Ilıcalı'nın vermiş olduğu gazla onlar böyle bir gazlandı, gazlandı, gazlandı. Acun dedi ki yenersiniz, yaparsınız dedi. O gazla bir hareketlendiler ama tabii ki sonuçta yine söndüler. Bu da doğanın kanunu, <laughs> çünkü ne kadar gazlarsan gazla bir şekilde o olay yine geri gelir yani.
Özlerine döndüler diyorsun.
Onun için de e, sonuçta tabii ki doğal olarak maviler yine üstünlüğü ele geçirdiler. Ve mavilerin bu üstünlüğü ele geçirdiklerinde de direksiyon kimdeydi? Direksiyon benim sarı fırtınamdaydı.
Kim o sarı fırtına?
Seda Ocak.
Aa, ben Yunus Emre diyeceksiniz zannettim.
Ben de.
Yok, Yunus Emre sarı rüzgar.
<laughs> Nasıl rüzgar?
Yani o da rüzgar gibi esiyor ama fırtına değil.
Ha, fırtına.
Fırtına bambaşka bir şey.
Hayır, rüzgar gibi esiyor derken siz dün Yunus Emre'yi yerden yere vurdunuz ya, o yüzden söyledim ben.
Olabilir. Bu masada herkes herkesi yerden yere vuruyor bazen. Ben de onu vurmuşum. Yarın da met ederim. Yani bu işler böyledir. Ne görürsek onu.
Ha, ben şimdi biraz gönül alacaksınız, ona şeker vereceksiniz zannettim Yunus Emre'ye.
Yok, veririm ona da geldi, geliyor, sıra geliyor, bekle.
Ha, tamam peki.
Şimdi take it easy Furkan dede.
Tamam.
Şimdi baktığımız zaman Sarı, sen sarı fırtına deyince bir anda şey oldun. Hani ben Yunus Emre'ye şey yapıyorum ya.
Tabii. Öyle sarı fırtına.
Sen de sarı fırtınadan çok hoşlanmazsın.
Kimden mesela?
İşte demin dedim ya sarı fırtına.
Söyleyin tekrar ismini.
Sen de ona salladın yıllarca. Ben nasıl Yunus Emre'ye salladıysam sen de sarı fırtınaya yıllarca salladın.
Kim kim?
Kim olacak Seda Ocak?
Ah Seda Hoca hastayım ben ya.
Hasta mısın? Hiç hasta falan olduğunu görmedik.
Tabii canım hastayım ya. Aa, bomba gibi yarışmacı ya.
Sen çünkü vurdun iğneyi, ben de sana geri döndüm bir anda.
Ama ben Seda Hoca'ya bayılıyorum.
Ben de Yunus Emre'ye bayılıyorum.
E, tamam karşı.
Ama eleştireceğimiz zaman da eleştiriyoruz. Sen de şimdi Seda Ocak'ı dinle. Seda Ocak'ın neler yaptığını anlatayım ben sana.
Bak bu arada mesela ben size başka bir fikrimi de söyleyeyim mi?
Seda Ocak. Evet.
Ben Seda Hoca'yı o kadar çok beğeniyorum ki hatta Sema'dan çok daha başarılı buluyorum.
Oo eyvah eyvah.
<laughs> Tabii canım abi bak ben sana bak yıllardır izliyorum Survivor'ı.
Sen topa girdin şimdi. Eyvah. Evet, evet.
Yani Seda Ocak çarpı iki Sema'dır abi hiç.
Ama Sema'yı da şimdi yabana atmayalım.
Konuşmaya gerek yok. Sema'yı yabana atmıyorum.
Sema da o da sarı fırtınadır. Yani o da eğer çıktığı zaman sarı fırtınadır.
Bakın ben şimdi Sema'yı yabana attım dedim mi? Demedim.
O ondan daha iyi dedi.
Ben dedim ki Seda çarpı ikidir dedim.
Evet.
Bunlar gerçekler.
Ama <laughs> ama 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 bence çarpı iki değil.
Bunları kabul edelim, görelim.
Yani e, hani foto finish ayırır diyelim.
Yok canım hayatta ya.
Ya Se, Sema'yı da yabana atma.
Hayatta Se- Seda var ya gün geçtikçe açılıyor. Gün geçtikçe açılıyor. O da yani Nagihan'la birlikte bu Survivor'a damga vuran en önemli yarışmacı olacakmış gibi hissediyorum.
Şu anda zaten damgasını vurmuştur. Sarı Fırtına'nın direksiyona geçmesiyle beraber Sarı Fırtına şu an ben sana söyleyeyim mi? Kadın durdurulamıyor abi. Seda'yı kimse durduramıyor. Seda alıyor, atıyor, geliyor, gidiyor.
Haklı.
Seda, Seda, Seda. Ve Seda'nın yanında bir de sürpriz var. Mesela Seda'nın ganyanı yirmi beş diyelim ganyanı. Onun yanında böyle e, işte bir, iki, e, pardon yanlış söylüyorum. Seda'nın ganyanı ocağın bir desek o da on altı, on yedi, yirmi ganyanı var. O da aynı Seda ile aynı ismi taşıyor. O da Seda, evet.
Aktuğlu.
O da ikide iki yaptı.
Ya.
Tabii Seda Aktuğlu da hani kimsenin böyle önemsemediği Seda Aktuğlu da o da takımına gayet güzel katkıda bulundu. ikide iki yaptı. Onu da burada methetmek boynumuzun borcu. Tabii ki onun da bazı hataları oldu işte Survivor'da. Sosmos yaptı. Şimdi onu da onları da tabii ki bir yana koy.
Onlar bizim cuma günkü konularımız biliyorsunuz.
Tabii onu da bir yana attık.
Biz cuma gün daha magazinsel Survivor yapacağız böyle o tabii ki.
Ha evet, evet.
Aa, tabii.
Güzel.
Hanzade Hanım size burada çok...
Şimdi ona da hakkını verelim Furkancığım.
Buyurun.
Sonra gelelim Yaman. Bu ne Yaman çelişki anne.
Ya.
Yaman, Yaman kimi yendi?
<laughs> Kimi yendi?
Kimi yendi?
Turabi.
Aa tabii.
Aa! Abi çocuk şapkadan tavşan çıkarttı ya.
Yaman Turabi'yi yendi ve Yaman'ın Turabi'yi yenmesi de ben sana söyleyeyim çok büyük olaydır. Getafe'nin Barcelona'yı veya Real Madrid'i dize getirmesi gibidir.
Kesinlikle katılmıyorum.
Niye?
Yaman kardeşimizin...
E şimdi Turabi Real Madrid ise Yaman da Getafe abi, neye katılmıyorsun?
<laughs> Bir dakika daha Allah Allah.
Gerçekleri konuşalım. Ee, ne yani şimdi Real Madrid, Turabi, Yaman da Barcelona mı yani?
Niye hemen çocuğa Getafe damgasını yapıştırıyorsunuz? Hayır değil.
Getafe.
Barcelona, Barcelona değil tabii ki.
E ne?
Getafe.
E tamam kabul et işte. <laughs> Sen de hala ne anlatıyorsun? Getafe gitti Barcelona'yı yendi ve bu büyük bir sansasyondur.
Ama tamam ama Yaman'a da şu parantezi açmak istiyorum ki gerçekten All Star yarışmacıları içerisinde hiç sırıtmayan bir görüntü çiziyor.
Barcelona Getafe'yi zaten her zaman yener. Evet.
Devamlı Seda Aktuğ ile eşleştirilmesine rağmen arkadaşları tarafından evet. Resmen böyle hani kozalaktan çıkan bir kelebek gibi Survivor <laughs> semalarında uçmaya başladı. Yaman Yaman diyorum. Ben Yaman'a bir gün şiir yazacağım, evet.
Bu ne Yaman? Yaman süper yani gidiyor Yaman. Bu arada Nagihan'ı da çok kısa söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar. Nagihan da bir bak bu şey takımda e, kırmızı takımda yenildiler ya bunlar. Hı hı. Sadece kazanan Nagihan var. Diğerleri mesela üçte iki olabilir, ikide bir olabilir. Ama Nagihan birde bir. Sadece çıktığı şeyin karşılığını veren bir tek Nagihan var. Diğerleri hep çıkmışlar, yenilmişler. Bir kere yenmiş, bir kere yenilmiş filan. Nagihan'ı bu yüzden de yine tebrik ediyorum. Ve Nagihan sakat sakat, sakat sakat. Gitti yendi abi. Kız gitti, ayak gitti kızın. Hala bırakmadı oyunu ve gitti rakibini yendi. Ona da helal olsun. Bir de Aleyna Kalaycıoğlu kardeşim. Onu tebrik edemeyeceğim çünkü o ikide sıfır yapmış. Aleyna Kalaycıoğlu ikide sıfır yapmış. Aleyna Kalaycıoğlu'na buradan tavsiyem bir abisi olarak, büyüğü olarak. Kalaycıoğlu kardeşim, sen biraz oyunlara konsantre et, mikserliği bırak.
Bir de onun biliyorsunuz albümü var. O da konsantre.
İnşallah.
Evet, buyursunlar.
Furkan'cığım, Getafe kim bilmiyorum. Ben de kendime göre yorumlar yapacağım.
Evet. Siz en son Roberto Baggio'da dün kalmıştınız. Buyurun.
Onu da tanımıyordum zaten.
Evet.
Aynen. <laughs> Ben tek tanıdığım insan grubu Survivor yarışmacıları. Onlarla yatıp onlarla kalkıyorum. Ben de biraz daha takımsal eleştiri yapayım.
Tabii.
Ee, dün akşam ben kırmızı takımın yani elinde olan ve olmayan e, hiçbir şey değerlendiremediğini düşünüyorum. Evet, çok iyi oyunculardan oluşmuyorlardı atışa da bakıldığı zaman. Fakat bence özellikle eşleşmelerde büyük hatalar yaptılar. altı sekiz geride çiftli etaba geçildi. Kırmızı takım altı sekiz gerideydi. Yine bakıyorum burada yaptıkları eşleşmeye. Aleyna dünün e, yani iyisi demeyeceğim, tamam ikide sıfır yaptı ama yine diğer kadınlara bakıldığında sakat bir Nagihan, zaten Nagihan yok. Aleyna'yı daha iyi kullanmalılar diye düşünüyorum. Yani en azından hızını parkurdaki. Şimdi e, dün en azından bence Pınar'ın ve Kar- Karadeniz'in zaten her zaman çok üstünde. Özgür'ün yanına Aleyna'yı verdiler. Merve'nin yanına Turabi. Artık Merve Turabi, yani dün Şöyle bir sahne vardı. Nagihan şöyle derken izledim Nagihan'ı. Kızlar kimi isterse seçsin. Hadi kızlar siz seçin bu sefer. Sonra bir düşündüm, Nagihan sakat zaten, kendini bir seçme yapmayacak. Ya Nagihan ne yapıyorsun? Biz bunları yer miyiz? Şimdi Nagihan eleştiri aldı ya dünden önceki akşamda. İşte sürekli onların sözü oluyor, onların dediği oluyor. Nagihan tabii sakat ve çıkmayacak olduğu için bugün kimi istiyorsanız seçin diyen bir sevgi kelebeğine dönüştü. Bu sefer de oyun patladı. Yani Merve'nin Turabi ile çıkması zaten elinde var. Varsa yoksa Özgür, Merve, Turabi. Biraz umut vadeden diyelim dün akşam. E ikisini yine eşleştirdin. Özgür'ün yanına da Aleyna'yı verdin. Bak diğer, diğer sıralamalara bak, eşleşmeler. Gizem Sercan, Pınar Ersin, Kardeniz Bozok. Yani Kardeniz Bozok, yani altı sayıya ihtiyacım var ve eşleşmelerin bu mu kırmızı takım dedim izlerken. Maviler ne yaptı? Tam tersi mükemmel eşleşmeler yaptılar. Işık hızıyla giden bir Furkan gerçekten çarpı iki ile izletilmiş gibiydi. on dört saniyeyi duydum orada. Ben saymamıştım ama öyle bir şeydi. Yani par tur bindirdi. Onun yanına Seda Aktulu'yu verdiler. Ve Seda da kötü atmıyordu bu arada. Zaten de dünkü atışta kadının dört, erkeğin dört atış yapması gibi bir durum yoktu. Yani sen hiç atamasan da kadın ya da erkek olarak partnerin atarsa, devirirse, iyi atıyorsa ve hızlıysa bu maçı alırsın. Mükemmel bir e, avantaj, bir nüans da aslında bu bence. Çünkü ondan önceki oyunlarda mesela kadının iki, erkeğin iki halka geçirmesi gerekiyordu gibi oyunlar izledik. Dün akşam öyle bir şey yoktu. Alabildiğine deviriyorsun önüne geleni. Verdiler Sahra ve Ogeday. Ogeday'ın yanına Sahra'yı. Bakın mükemmel eşleşmeler. Sahra hiçbir şey atamasa da Ogeday hepsini devirse mesela diyeyim. Yenildiler ama öncesinden konuşuyorum. Yani takımlar yenilip yenilemeyeceğini bilemez ama yaptıkları öngörüye bak. Damla Hakan mükemmel eşleşme. Begüm Poyraz mükemmel eşleşme. Poyraz'ın hızı, atış kabiliyeti. Begüm zaten takımın kötü yarışmacılarından biri. Ee, kötü demek istemiyorum. Nispeten kötü yani. Biliyorsunuz, anlıyorsunuz artık. Seda Ocak'la da Yaman eşleşti. Yaman'la ilgili yaptığınız yorumların altına imzamı atıyorum. Asla ve asla böyle yeni, yedek işte ee, ya da böyle tecrübesiz görüntüsü vermiyor. Sevinci olsun, özgüveni olsun, takım arkadaşlarının ona verdiği destek olsun. on numara beş yıldız ilerliyor. Tabii ki bu eşleşmelerde, bu tablolara baktığımız zaman mavi takımın galibiyetini gördük.